Bak.
Ben de birazcık sevebilir miyim?
Bak dedi.
Bir kere dokunabilir miyim?
Ana dedi bak.
Benim elimi gagalar mı sence?
Ana bak.
Bakayım, bir kere dokundur bakalım elime. Gagalayacak mı?
Ana bak bak.
Bebeğin elini gagalar mı Mehmet? Bebeğin elini gagalayabilir mi?
Evet.
Oo, gagalama. Gagalamıyor oğlum, seviyor sanki.
Latte.
Tatlı mi?
Bak.
Yavaş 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 yavaş.
Dedi. Bak de bu.
Burnuna kadar sokma. Bir, bir, birazcık uzakta tutar mısın?
Bak. Anne.
Birazcık uzakta tut.
Bak. Anne. Bak. Elini uzat.
Ben elimi uzattım. Ha, uzattım.
Yok. Anne buna.
Ha, onlara mı uzatayım?
Anne. Anne bir için gel.
Yok. Uzatmak istemiyorum.
Anne bir yak.
Tamam. Hı.
Bak. Anne yok.
Hı.
Bak. Şimdi.
Hayır.
Ha? Anne öyle.
Aa, bebe.
Öyle.
Oh, ay.
<laughs> Bak.
Kaçıyor resmen benden. Çok hareketli.
Bak.
Sen dikkat et, düşürme bak, canları yanar diye korkuyorum.
Anne büyük yeri. Büyük bunu koyuyor.
Oraya mı koyacaksın?
Anne yok.
Koyma.
Vetesini.
No.
Vetesini.
No. Şurana ne oldu?
Vetesini.
Şurana bak.
Bak.
Kirler var ya. Kirler var.
Bak bak bak.
Bu senden çıktı. Bu senden çıktı.
Bak. Bak. Yani vetesini. Büyük. Anne bunu aveta. Bak. Bak büyük.
Evet ya. Kimisi nasıl büyük? Kimisi ne kadar küçük? Neden böyle? Hepsi aynı anda doğdu bunların.
Aa.
Yavaş yavaş.
Kekeli bu. Kekeli anne.
Kekeliyor mu?
Evet. Anne.
Hmm.
Böyle koyuyor da.
Hayır koyma. No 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 no.
Bak. Bak.
No no no. Beni çek.
Devo, devo.
Seviyor mu diyorsun?
Evet.
Ama yüzüne yaklaştırma. Gözünü kekelerse.
Yok.
Gözünü kekelerse diye korkuyorum.
Devo be.
Ay.
Hı?
Ay. Aman ya Rabbi.
Ana kediler kadar. Bak.
Oo.
Baba büyük olmuş. Gerçekten büyük olmuş.
Evet ya, yumurtlayacak kadar olmuş neredeyse Mehmet yahu.
Aa, tatlı, tatlı anne, tatlı bu. Tadına baktım.
Tadına baktın mı?
Bak bak.
<laughs> Öperek mi bakıyorsun tadına, yiyerek mi?
Bak bak. Bak. Bak.
Yiyor musun onu? Tadına öperek mi bakıyorsun?
Yana bak. Bak. Bak.
Bak birisi geldi. Hoş geldiniz. Mehmet size bıldırcını gösteriyor.
Anne, anne, sekiz, buraya koyuyor.
Göster bakalım. Hayır ya, oraya koyma. Biraz bakalım. Ben de bakabilir miyim elimde?
Bak.
Kaçar diye korkuyorum ama.
Bak.
Kaçarsa sen dikkat et, tamam mı?
Bak.
Hayır.
Ay ay. Öyle mi gagalama bebek? Aha. Geldiler. Sonunda geldiler canlı yayınımıza. Merhabalar, hoş geldiniz.
Ana boya koyalım. Ana tutma. Peki.
Hayır, hayır, gitmeyeceğim.
Neden yiyeceğim?
Gidemem, gidemem.
Bak.
Şuraya koyacakmış bıldırcınları. Ne yapacaklar orada?
Dikkat. Evet, çekiyorum. Aa, hayır baba. Tut bakalım nerede?